Dur şunu izleyelim, aklımıza gelsin. Leonardo. Yok ya, olmaz. Sürgün.
Erkut.
O ne lan?
O ne oğlum?
Aa.
Aa.
Hasan.
Aa.
Aa.
O dişi nasıl oynadı ya öyle, Allah Allah.
Aa.
Bak mala bak.
Al işte. Holy.
Aa, Holy diyor Ali.
Bak dedim size.
Ay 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 ay.
Heh, düzeltti arabayı.
Buldum galiba ismi.
Aha.
Ne buldun?
Biraz pişireyim, ondan sonra söyleyeceğim. Ha, Emre Bey demiş ki 50 Telegram gün değil gün doğdu çağrı tam çıkmamış donate. Ha, şimdi bütün algoritma değişir abi. Gün değilmiş hocam, gün doğduymuş. Gün doğdu İlköğretim Okulu.
Güneş olsun. Güneş gün doğdu.
Güneş gün doğdu.
Yok.
Erkek çocuk.
Erkek miymiş?
Doğukan. Doğukan.
Kaçırmışım.
Doğukan gün doğdu. Sınava LYS'ye girerken işaretlemesi çok uzun sürer.
Ha, evet doğru.
Bunları düşünün amına koyayım. Bunlar böyle yani Hasan yarın bir gün çocuğun olacak, bunları düşün ya. En ufak bir şey doldurma yerinde ya baba nasıl bir isim koydunuz? Doğukan Gündoğdu.
Yani benim mesela basit ya. Hasan
3 sayfa isim diyecek, anladın mı? Gün olsaydı ben Lagün düşünmüştüm. Kısmet olmadı. Gün doğdu. Sabah gün doğdu. Kankacığım kitap yazacağım başlığını söyle demiyor sana bak. Sen ne anlatıyorsun? O gün gün doğdu. Çok gün olmuş oluyor.
İlkay Gündoğdu.
Futbolcu mu yapacağınız çocuğu? Boksçu mu yapacağız? Ne yapacağız çocuğu Emre Beyciğim? Onu da yazar mısınız?
Evet,
ona göre isim düşünelim.
Kuzey Gündoğdu.
Nasıl bir kariyer planlıyoruz daha doğmadan? Mesela benim çocuğum doğacak, 5 yaşında boksa başlatacağım. Kickboksa.
Ben futbola başlatıyordun önceden sanki.
Futbolcu da olacak, boksçu da olacak işte. O da niye?
Tekvandoyla başlayacak hani.
Futboldayken arbede yaşanırsa sağlam dövüşebilsin diye. Evimize gün doğdu. Çocuk 15 yaşına geldi mi suratınıza tükürsün o zaman. Onu mu istiyorsun?
Ne diye sesleneceksin çocuğu?
Aa gece olsun.
Gece Gündoğdu.
Gece çok güzel isim.
Ay güzel isim işte, Yağmur önerdi, ben koymazdım.
Niye ya?
Yağmur önerdiği için
Gecelerime gün doğdu gibi böyle gece. Aa gece güzelmiş lan harbiden.
Gece Gündoğdu. Ya bu da cümle gibi oluyor işte ya. Muhabbeti kaçırdım. Şimdi bir izleyicimizin bir yavrusu dünyaya gelecek erkek ve isim önerisi istediler. Soyadları Gündoğdu. Emre Gündoğdu nasıl olur? Babasının adı oluyor tabii. Emre Bey çünkü. <laughs> Onu mesela onun baban zaten öyle düşünmüş de koymuş. Emre Gündoğdu güzel oluyor diyemiş. Senin adını öyle koymuş. Sen de çocuğuna senin babanın sana yaptığının aynısını yapmamız gerekiyor şu anda.
Lionel Gündoğdu.
Sponsorluk koysak.
<laughs> Gece çok güzel ya, gece olsun.
Bayno Gündoğdu.
Bayno mu?
Ha, direkt çocuğa sponsorluk alma işi.
Yok hani sponsorlu. Ömür boyu sponsorlu okuturlar ne bileyim efendim mesela öyle olursa mesela koyulabilir. Proje çocukmuş.
Hangi takımlı acaba? Ona göre bulurduk.
Mao'da Emanuel Gündoğdu.
Amokachi olmaz. Osimhen Gündoğdu. Osimhen Gündoğdu. Olabilir. Bağcılar'da bir okula gitse hiç yabancılık çekmez. İsim olarak da yadırganmaz. Bu olabilir.
Gündoğdu Koleji de var. Gelsin burada bedava.
Osimhen Gündoğdu olabilir.
Ama abi Osimhen soy isim.
Ertesi Gündoğdu. Bu kanka.
<laughs> Neredesin?
Bu bir tık bir tık.
O da optiye sığmaz ki.
Gizay erkek ismi mi?
Aa uzay.
Gizay isim mi onu da bilmiyorum ben bu arada. Hani bırak kadını erkeğini.
Uzay deyince aklıma uzay geldi.
Çocuğumun adını Uzay da koyabilirdim biliyor musun? Çocuğum olsa tabii.
Uzay güzel isim. İsim.
Nasıl abi? Nizamettin koymayacağız mı ya?
Respekt olarak mı diyorsun?
Evet abi <laughs> alınır abi bu arada.
Ya moruk bir neslin ağzına sıçtılar. Yapma gözünü seveyim ya.
Abi alınır ama
Uzay.
Ya kardeşim
adam ya.
İkinci ismini koyar işte.
yapma gözünü seveyim ya.
Uzay Nizamettin Ergün.
Ayıp olur abi.
Evet ayıp olur ya.
Ya senin mentalinden dolayı Rukiye Nazlı diye kızlar dolanıyor ortaokulda.
Göbek adı falan yap adama.
Yapma gözünü seveyim ya. Bu akımı durdurun ya. Biri diyor ki benim annemin adını koyalım. Öbürü diyor benim babamın adını koyalım. Lan diyorsun çocuk kız diyorsun ya. Olsun diyor benim babamın adı olsun diyor da. İkiliye giriliyor anladın mı?
Ha, İki tane yaparsınız abi. Nizo diyelim Nizo.
Ya Abdurrahim Muhammed sen neden böyle yapıyorsun? <laughs>
<laughs>
Ya niye bunda ısrarcısın onu anlayamadım.
Devam etmesi lazım abi bunun. Olmaz böyle.
Hayır, bu akımın durdurulması lazım. Çocuğuma ben Nizamettin diye mi sesleneceğim ya?
Abi büyük büyük deden de Nizamettin'di ama.
Dedenin adı ne Çağrı?
Koydular.
Ya niye bütün aile bilgilerimi istiyorsun şu anda?
Ha merak da.
Sizde de vardı bu gelenek kesin değil mi?
Dedemin adı... Yo. Babamın babasının adını mı soruyorsun? Onun babamın dedesinin adını mı soruyorsun?
Babanın babasının. Yok babanın babası senin deden.
Raşit.
Raşit.
Onun babası
Rapçiydi falan <laughs> demişim. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Raşit Nizamettin Çağrı.
Ama
Rashica.
Gezzel değil.
Ay.
Abicim dur bir dakika. Benim dedem birazcık tarihe hani ilgili bir adam olduğu için çocuklarına da öyle isimler koymuş. Novak Djokovic Gündoğdu. Hangi gün doğdu?
Benim bir arkadaşım vardı, ismi Elveda'ydı.
Elveda Gündoğdu. Elveda ismi kötü bir vibe veriyor bana ya.
Evet ya, <laughs> Elveda niye koyarsın ki?
Evet. Hoşça kal. Falan.
Toprak nasıl toprak?
Toprak Gündoğdu. Toprak birazcık böyle nötrleyen bir şey ya böyle. Enerjisel nasıl bilmiyorum. Onu bir numeroloji varsa aranızda birleşelim, bir paramızı yatıralım. Öyle bir dinleyelim, anladın mı? Toprak isminin harflerine bir bakalım bakalım ne çıkıyor.
Hmm. Doğru lan, sesli sessiz harfler falan ona bakılıyordu.
Hani düşük bir isim yani. Güzel bir isim ama böyle birazcık daha böyle şey bir isim yani.
Bence en güzeli gece gece.
Aktuğ nasıl? Aktuğ.
Gece çok güzel.
Aktu benim önerim yumuşak G'li bir isim olmasın. Global bir isim koyalım ki yurt dışında falan giderse orada okur mokur bir şey yapar.
He, doğru. Agree.
Anladın mı? Telaffuz edemezler. Ufuk Tan Gündoğdu. Yani çocuk doğar doğmaz şiir yazsın istiyorsun herhalde sen.
Oy fena oldu ha.
Çınar Gündoğdu.
Kontrollü bu, bir şey olmaz.
Çınar güzel isim aslında.
Ne yedi?
Allah kahretsin seni
Ay.
Ay.
gerizekalı.
<laughs>
655 degrees
Furkan koyarsak da sürekli bisiklete biner çocukluk döneminde. Onu da koymayalım.
at an hour. Holy.
Melih Çınar Gündoğdu. Çok uzun oldu. İki isim yapacaksan bir tanesini kısa yap.
Bir şey yok ya.
Poyraz Efe. Tam bir tablet çocuğu koydun şu an. Bu arada Efe kardeşim, kuzenim Efe izliyormuş. Efem izliyorsan buranın klibini al. Pazartesi günü arkadaşlarına gösterirsin. Canım kardeşim benim, öpüyorum seni. Teyzemlere çok selam. Tamam, arkadaşlarına göster. Çağrı abim bana selam gönderdi gibisinden. Anladın mı? Biraz forsun olsun. Lan arkadaşlar bu çocuğa dikkatli davranın ha. Sakın biz yamuk yapmayın, gelmeyeyim okulunuza. Selamun aleyküm.
Şimdi abi Efe'ye şey yapacaklar ya. Senin götün kalktı. Tamam Efe sensin diyecekler.
Aynen öyle.
Aklı ismi benim çok hoşuma gitti ya.
Şu mallıklara bir bakalım.
Atlasana, niye bekliyorsun? Ya da ayağını durdursana.
O ne lan? Niye oraya çıktı? Atlas güzel isim bu arada. Ne yaptın abi? Abla yanıyorsun şu an.
Yanıyor.
Panik yapma.
Sakin.
Ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Çöp mü lan o? Hortum gün doğdu. Olmaz abi, hortum gördük diye hortum.
Ah, kafası gitti.
I don't know what happened. There's nothing on the ground there. <gasps> Oh.
Bu sakatlık çıkacağı belli bir şey ama yani. Bunu niye yapıyorsunuz? O gitti.
Allah Allah.
Güzel döndü.
Evet, gazla frenin yerini şaşıran yeni bir şoför adayı daha.
Ha. Mal.
Olur insanlık hali. Düşene gülünmez.
Welcome on your to fly to Benidorm.
O nasıl bir inme oğlum ya? Bak ne oldu diye geliyorlar bunlar da, bak şu gelen küçüğe bak.
O kaç tane var? Ay! Ay korktum.
Aa yılan! Ha!
Oğlum altı.
Bas kafasına bas. Kafasına bas.
Aa buradaymış lan yılan.
Oyuncak değil mi o ya?
Lan bağlamışlar sanki.
Ha, oyuncak Evet bağlamışlar.
Oyuncak lan oyuncak. Aklım çıktı. Sakın böyle saçma şakalar istemiyorum ha.
Aha Hasan Nota.
Benim bir kere beynime sokuldu o.
Hasan Nota.
Lan bileğini sakat.
Oğlum tut, kaldıramıyor, tut işte.
Evet bir şey.
Olsun.
Can you guys actually record this for me? I'm surprising my Right now.
Yılanları sevmiyorum ya.
Yeah. Thank you. Wait, is in the blue?
Gerçek hayatta da sevmiyorum yılanlık yapanları. Gerçekte yılanı da sevmiyorum hayvan olarak. Konser yaparsan sahneye atacağım yılanı. Ben de yılanla cevap verirsem ne olacak? Merto Snake üzdü beni abi. Eyvah kahretsin.
You see? Just bite it. Gentle.
Yavaş oğlum, yavaş ısır lan. Ya atlara şok mu verdiriyorsunuz abi? Yapmayın ya. Çok canım sıkıldı. O tellere değince demek ki şoklanıyor hayvan, yaklaşamıyor.
Düşüyor galiba ya. Ha, yok.
O neydi anlamadım. <laughs> Kız uçtu.
Oha.
İşte kartal.
Karaman pençeleriyle seni alır götürür biliyorsun değil mi?
Vallahi taşır abi bu arada.
Seni bulsa omuzundan bir tutar. Bakalım kim çıkacak altından.
Alicia, it's stuck on my eyebrow.
No, it's not. No, it's not.
No, Alicia.
Titana boğa gün doğdu. Olmaz.
Pizza düştü.
Ne yapıyor bunlar ya?
İstifa etti herhalde.
İyi arkadaş oldular.
O zaman motor çalmaya çalışıyorlarmış onlar.
Aa, aa.
Aa,
Aa.
Nasıl lan?
Kafayı yerim bana böyle bir şey gelse biliyor musun?
<laughs> Salağa bak. Direkt abla. Abla.
Denemem bile yani ayıp. Denememeliydin yani.
Mami WhatsApp'a baksana.
YouTube'a sesleniyorum ha. YouTube'dan izleyen arkadaşım. Gelsene canlı yayınlara bir girince alışıyorsun. İleri almaya çok alışmışsın sen. Hayatı anı yaşaman lazım. İleri ileri nereye kadar ileri ileri? Gel anı da yaşa yani. He, illa YouTube'dan izleyeceğim diyorsan oralara like'la. Bütün thumbs up'ların hepsine bas. Like gördüğün her yere bas. Bizim kanalda abone ol. Instagram'a tıkla, Twitter'a gel. Gidebileceğin bütün linkleri koyuyoruz zaten o aşağıya. Hepsine tıkla tıkla ilerle.